İl Yönetim Kurulu üyeleri, Sayın Konak Belediye Çalışan Gazeteciler Günü'nde.
yedi yıldır yedi yıldır bu yarışmayı yapıyoruz. Ee, öncesinde ve sonrasında çok büyük emekler ve katkı veren arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin personeline, Konak Belediyesi'nin personeline gerçekten canla başla çalıştılar. Aşağıdaki sergiyi oluşturmak ve bu konseri düzenlemek için. Ee, İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin yönetim kuruluna, şimdiki başkanımız Dilek Gappi'ye, e, Abdül Başkanımıza, özellikle Abdül Başkanımız karikatüre çok değer veren, çok saygı duyan e, başkanımız. E, göreve ilk geldiği gün daha haftası geçmeden Eflatun Nuri hocamızın büstünü diktirdi. Daha sonra atıl vaziyette olan e, Karikatürler, e, Karikatür Müzesi'nin e, tekrar açılışını e, sağladı. O bakımdan e, biz çok teşekkür ediyoruz.
Dünyanın en meşakkatli mesleklerinden birini yapan ve hayatı pahasına doğruları yazmaktan vazgeçmeyen biz gazeteciler ile gerçekleri çizgileriyle yüzlere vurmaktan çekinmeyen çizerlerimiz için oldukça önemli, kıymetli bu gecede bizleri yalnız bırakmadığınız için müteşekkiriz. Konak Belediye Başkanımız, belediyemizle birlikte bu yıl yedincisini düzenlediğimiz Eflatun Nuri Ulusal Karikatür Yarışması, Türkiye'nin en prestijli, takdir gören karikatür yarışmalarının başında geliyor. Yarışmanın bu günlere gelmesinde elbette mimarlardan biri Konak Belediye Başkanımız Mimar Sayın Abdül Batur. Kucak dolusu teşekkürler başkan. Sayın Batur ve bizler böylesine anlamlı ve değerli bir yarışmayı yaşama geçiriyor olmaktan kıvanç duyuyoruz. Ve elbette büyük usta Eflatun Nuri'nin ismini yaşatıyor olmak bizler için başlı başına bir gurur vesilesi. Ama bu yıl bir başka gururumuz daha var. Geleneksel hale gelen ve her yıl farklı bir temayla düzenlediğimiz yarışmanın bu yılki konusu bir asrı aşan Türkiye Cumhuriyeti'nin gücüne dayanarak sonsuza kadar Cumhuriyet.
Yedi yıldır Devam eden bir yarışma ve bu yarışmanın bugün yedincisini gerçekleştiriyoruz. Çok değerli karikatüristlerin, çizerlerinin ellerinden çıkmış çok kıymetli eserlere bugün yeniden ödül vereceğiz. Yarışmamıza katılan, ödül alan ya da almayan tüm katılımcılara huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ederek konuşmama başlamak istiyorum. Bu yarışma gerçekten çok önemli. Az önce Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi çizgilerin dili çok önemli. Çünkü çizgiler